Çünkü Tanrı'yı siz terk ettiniz. Öncelikle yaptığınız şey o. O yüzden işte burada da böyle bir şey. Bakın 8. ayette zaten söylüyor. Taşkın öfkeyle senden yüz çevirdim. Sizce Tanrı niye öfkelenmiştir? Artık onu tanımıyorsunuz diye öfkelenir. Başka niye öfkelenecek? Geliyorsun, Tanrım Tanrım hastayım ne olursunuz dua edin benim için. Tanrım hastayım ne olursunuz Rabbi İsa Mesih'in adıyla dua edin. Ne olursunuz iş bulayım Rabbi İsa Mesih'in adıyla dua edin. Ne olursunuz işte ev alayım Rabbi İsa Mesih'in adıyla dua edin. Her şey yapılıyor, her şey yapılıyor. Oldu bitti. Ondan sonra da hadi bana eyvallah. İsa öfkelenmez mi? Öfkelenirmiş, bak öyle diyor. Öfkeleniyor. Bu İsa işte öfkeleniyor. Hatta İsa bir defa da öfkelenmişti. Ne yapmıştı? Bütün şeyleri dağıtmıştı değil mi tapınakta? Yani oradaki herkesi kovmuştu. İşte aynı şekilde demek ki öfkeleniyormuş. Evet. Diyor ki ama bakın ne diyor? Şimdi biliyor musunuz annelerin en çok anneler. Hani babalar fazla gösteremiyor ama anneler en çok öyledir. Annelerin mesela öfkesi çocuklarına karşı hep böyle anlık olur. Yani mesela diyelim çocuğuna çok kızar anne. Bağırır, çağırır, hatta vurur, bilmem ne yapar. Ama mesela diyelim hani bir şey olsa çocuğa, yani o vurduğu, kızdığı çocuğa bir şey olsa hemen alır onu bağrına basar, bir şeyler yapmaya çalışır. Neden? Çünkü öfkesi çabuk gider. Niye? Aslında sevgisi daha ağır ya, o yüzden. İşte Tanrı'nın da sevgisi, merhameti ve sevgisi sonsuzdur diyor ya biliyorsunuz. Mezmurlar kitabında, Zebur kitabında. Aynen o yüzden Tanrı'nın da sevgisi de merhameti de bize karşı çok ya, annelerin de öyle. Anneler de o Tanrı'dan aldılar bunu. O yüzden de yani ne diyor? Baksana yani hemen tamam mı? Benim diyor şeyim, öfkemde her şeyimde Nuh tufanı gibidir diyor Tanrı. Yani çabuk diyor gelip geçer diyor, tamam mı? Yani nasıl diyor bir daha yapma Nuh tufanı olmayacak dediysem bir daha da diyor olmayacak dediğim şey olmaz diyor yani. Bir daha bundan sonra diyor seni artık şey yapmayacağım. İşte o yüzden biz de ne yapacağız? Ona göre de yani artık Tanrı'ya güvenmeyi öğreneceğiz. Tanrı'ya güveneceğiz ve Tanrı'yla iyi işler içerisinde olacağız ve Tanrı'yla münasebetimiz iyi olacak. Tanrı'yla münasebetimiz iyi olduğu zaman işte o zaman bizim yaşamımızda, hayatımızda ne bereket eksilir ne herhangi bir şey eksilir. Ve Bu 11. ayette diyor ya, ey kasırgaya tutulmuş, avuntu bulmamış ezik kent, taşlarını koyu harçlarla yerine koyacak, temellerini lacivert taşlarıyla atacağım. Kale burçlarını yakuttan, kapılarını mücevherlerden, surlarını değerli taşlardan yapacağım. Evet, ben daha önce bunu okurken demiştim ki, biliyor musunuz bu neydi? Bu Yakup'un çocuklarıydı. Bakarsanız zaten görürsünüz arkadaşlar. Yaratılış kitabında bunu görürsünüz. Yani Tanrı Yakup'un çocuklarını anlatırken her birisini bir taşla anlatıyor. Ve değerli bir taşla anlatıyor. Ve o her değerli taşın da farklı bir şeyi var. Karakteri var. Yani farklı bir faydası var. Farklı bir meziyeti var. O yüzden de burada da Tanrı diyor ki yani bundan sonra, yani sizin yaşantınızda, bundan sonra sizin evinizde, ey imanlar size söylüyorum. Yani o değerli taşlar gibi her yaşantınızın her alanını onlarla dayayıp döşeyip bezeyeceğim diyor. O yüzden de yani artık bundan sonra size bir kötülük, bir şey bilmem ne gelmeyecek. Peki hangi zamandan sonra? Bundan sonra derken hangi zamandan sonra? Yani Tanrı'yla artık bir arada olduktan sonra. Yani Tanrı'yla bir daha bağlarını koparmayacak derecede Tanrı'ya bağlandıktan sonra. Ama biz Tanrı'ya gelip işimiz görüldükten sonra olsun dediğimizde olmuyor. Bakın insanlar büyücüye niye giderler? Ben size söyleyeyim mi? İnsanlar cadugar diyorlar Azerbaycan dilinde.
Falcı.
Falcı, büyücü neyse yani. İnsanlar niye giderler büyücülere, falcılara biliyor musunuz? İnsanların büyücülere, falcılara gitmesinin tek bir sebebi vardır. O da şu. İstedikleri bir şey vardır. Tamam mı? O olsun diye. Ha istedikleri şey Tanrı'ya göredir, değildir, yanlıştır, doğrudur. Bu konuda bir şey söylemiyorum. Söyleyeceğim şey farklı. Yani insanların bir amacı vardır. O amaç uğruna giderler. Ha, o gittikleri insanın da kim olduğunu, ne olduğu onların hiç umurunda değildir. Çünkü her